Motivasyonu nasıl kazanabiliriz de tekrar spora başlayabiliriz?
Çok güzel bir soru. Bakın bir cümlelerinizin içinde bir sakatlık kelimesi duydum. Benim hep çekindiğim şey. Önce size bir şeyden bahsedeyim. Önce koru. Sen benim öğrencim olsan. Önce seni korurum. Sonra senin eksikliklerini düzeltirim. Sonra seni sahada geliştiririm. Bu üç kelime, koru, düzelt, geliştir, çok önemlidir. Bu bir başlık olması gerekiyor. Her yerde bunun olması gerekiyor. Korumak şu, ben seni kendimden koruyabilmem lazım. Çünkü bilgisizce sana ağırlık verebilirim. Senin mesela sakatlanmak olan, üzere olan omuzunu daha sakatlayabilirim. Ne yapacağım?
Evet.
Ne yapabiliriz? Kendi ayağından geldim, ben seni sakatladım. Hiçbir şey de yapamayacaksın. Tamam tabii bunun insan içinde üzülür falan filan ama ben seni sakatladıktan sonra artık üzülsem ne olacak, üzülmesem ne olacak?